Evrendeki tüm cisimlerin kütleleri nedeniyle birbirlerine bir çekim kuvveti uyguladıklarını ve buna kütle çekim adı verildiğini biliyoruz. Örneğin Güneş ve Dünya bu kütle çekim kuvveti sebebiyle birbirlerine kuvvet uygular. Bu videoda cisimlerin kütleleri ve cisimler arasındaki uzaklık değiştiğinde bahsi geçen kuvvetin bu durumdan nasıl etkilendiği üzerinde duracağız. Örneğin Dünya şu anda bulunduğu yerden iki kat daha uzakta olsaydı bu kuvvete ne olurdu dersiniz? Ya da Güneş'in kütlesi iki katına çıksaydı? Hatta Dünya'nın kütlesinin 3 katına çıktığını da düşünebiliriz. Bu durumların Güneş ve Dünya arasındaki kuvvet üzerindeki etkisi ne olurdu dersiniz? Hadi bakalım. Hemen kolları sıvayalım. Yalnız başlamadan önce size bir soru sormak istiyorum. İki cisim arasındaki kuvveti nasıl hesapladığımızı hatırlıyorsunuz değil mi? Newton'un kütle çekim yasası desem hemen not edelim. F yani kütle çekim kuvveti eşittir G. Bu bir sabit ve çok küçük bir değeri var. 6,67 çarpı 10 üzeri eksi 11 çarpı M1 ve M2 yani cisimlerin kütleleri. Az önceki örneği ele alacak olursak M1 Güneş'in, M2 de Dünya'nın kütlesi olur. D ise iki cismin merkezleri arasındaki uzaklığı temsil eder. Güneş'in merkezinden Dünya'nın merkezine olan uzaklıktan bahsediyoruz. Bu arada bu çizimin ölçekli bir çizim olmadığının da altını çizmek istiyorum. Bu konuyu tam olarak anlamadıysanız ve tekrar etmek istiyorsanız kütle çekime giriş videomuzu seyretmenizi öneririm. Şimdi de kütle çekimin tüm bunlardan nasıl etkilendiğini bulmaya çalışalım. Bu terimlerle oynayalım bakalım. İlk olarak iki cisim arasındaki uzaklığın iki katına çıktığını ele alalım. Bu durum kuvveti nasıl etkiler? İki cisim arasındaki uzaklığın iki katına çıkması, dünyanın güneşe olan uzaklığının iki katına çıkması anlamına geliyor. Evet, bu uzaklığı artık 2D olarak düşüneceğiz. İlk uzaklık D'ydi. İki katına çıkınca 2D oldu. Hadi bakalım. Bana kuvvetin bu durumdan nasıl etkileneceğini söyleyebilir misiniz? Söz konusu olan kuvvet yeni bir kuvvet olduğu için F üssü olarak adlandıralım. Evet, F üssü. Hemen kütle çekim yasasını kullanalım. F üssü eşittir G çarpı M1 çarpı M2 olacak. Kütleler değişmedi. Değişen yalnızca uzaklık olduğu için bunları M1 ve M2 olarak alabiliriz. Bölü yeni uzaklığımız nedir? 2D. Evet, o zaman buraya 2D'nin karesi yazıyorum.
Evrensel kütle çekim kanunu uzaklığın karesine bölüyordu. O zaman yeni uzaklık olan 2D'nin de karesini almamız gerekiyor. Evet, 2D'nin karesi olacak. Bunu sadeleştirecek olursak G çarpı M1 çarpı M2 bölü 2'nin karesi 4'tür. D'nin karesini de D kare olarak yazıyorum. İşte bu. Peki bu ne anlama gelir? Kütle çekim kuvveti 2 katına mı çıktı? Yarısına mı düştü? Ne oldu? Bir başka deyişle F ile F üssüyü karşılaştırmamız lazım. Bunu F ile F üssüyü birbirine bölerek yapabiliriz. Ama isterseniz F üssünün denklemini biraz daha yakından inceleyelim. Bakın, bu kısmın F ile aynı olduğunu, yani F'e eşit olduğunu görüyorsunuz değil mi? O halde F üssü F bölü 4'e eşittir. İşte bu kadar. Uzaklık 2 katına çıkınca kütle çekim kuvveti 4'te 1'ine düştü. Yani kuvvet azaldı ve bu son derece mantıklı, öyle değil mi? Cisimler birbirinden ne kadar uzak olursa kütle çekim kuvveti o kadar azalır. Ancak bunun orantılı olmadığına dikkatinizi çekmek istiyorum. Yani uzaklık 2 katına çıktığında kuvvetin yarısına değil 4'te 1'ine düştüğüne dikkat edin. Bu arada zaman geçtikçe ve bu kavramlara alıştıkça bu tarz soruları aklınızdan yapabileceğinizi de eklemek istiyorum. Bunu nasıl yapacağınızı da göstereyim. Bakın, tüm bunları yazmak istemiyorsanız değişen şey uzaklığın 2 katına çıkması, öyle değil mi? O halde bu formülde D yerine 2D olacağını düşünebiliriz. D'nin karesinin alındığını, yani bizim de 2D'nin karesini almamız gerektiğini de unutmayın. Karesini aldığımız için de kuvvet yarısına değil 4'te 1'ine düşecek. Evet, paydada 4 elde etmemizin ve kuvvetin de yarısına değil 4'te 1'ine düşmesinin nedeni bu. Anlaştık mı? Bu tarz soruları ilk defa yapanlar için tüm bunları yazmak son derece normal. Ama dediğim gibi bu işte ustalaştıkça tüm bunları hızlıca aklınızdan yapabileceksiniz. Hadi bir tane daha deneyelim. Bu defa uzaklık 3 katına çıksın. Hemen videoyu durdurun ve kuvvetin bundan nasıl etkileneceğini bulmaya çalışın. Uzaklık 3 katına çıkınca burası 3D olacak ve bu defa 3D'nin karesini alacağız. 3D'nin karesi 9D kare eder. Bu da yeni kuvvetin ilk kuvvetin 9'da 1'i olması anlamına gelir. Evet, bu örnekte de kuvvet azalıyor ve ilk kuvvetin 9'da 1'i oluyor. Bunu da yine aklımızdan hızlıca yapabiliriz. 3 katına çıktığı için 3'ün karesinden 9 elde ederiz ve bu da kuvvetin 9'da 1'ine düşmesi anlamına gelir. Bir tane daha.
İki cisim arasındaki uzaklığın yarıya düştüğünü ve bu sefer kütlelerden birinin iki katına çıktığını düşünelim mi? Bunu da çizelim. İki cisim arasındaki uzaklık yarıya düşüyor. Yani cisimler birbirine yaklaşıyor. Evet, bu uzaklık d bölü 2 olacak. Kütlelerden biri de iki katına çıkacak. Hangisi olduğunu söylemedikleri için Güneşin kütlesinin sabit kaldığını, Dünyanın kütlesinin ise iki katına çıktığını düşünelim. Evet, Dünyanın yeni kütlesini 2m2 olarak yazıyorum. Ve şimdi de kuvvetin bu durumdan nasıl etkilendiğini bulalım. Kuvvet nasıl değişecek dersiniz? Hemen videoyu durdurun ve sonucu kendi kendinize bulmayı deneyin. Pekala, az önce yaptığımız gibi düşünelim. Yeni kuvveti F üssü olarak adlandıralım. Eşittir G çarpı M1 çarpı dünyanın kütlesi 2 katına çıktığı için buraya 2m2 yazıyorum. Bölü uzaklık da yarıya düştüğü için d bölü 2 yazalım. Tabi karesini de alacağız. Sadeleştirelim mi? 2'yi dışarıya alalım. Evet, 2g çarpı m1 çarpı m2 bölü d bölü 2'nin karesinden d kare bölü 4 elde edeceğiz. Ancak burası kesir olduğu için dikkatli olmamız gerekiyor. Bir değeri kesre bölmek, onu kesrin tersiyle çarpmakla aynı şey olduğundan f üssü eşittir 2 çarpı g çarpı m1 çarpı m2 çarpı bu kesrin tersi yani 4 bölü d kare yazabiliriz. Buradan da bir bakalım, 2 çarpı 4 8 eder ve sonuç 8 çarpı g çarpı m1 çarpı m2 bölü d kare olur. Bunun F'e eşit olduğunu bildiğimize göre yeni kuvvetin ilk kuvvetin 8 katı olduğunu da söyleyebiliriz. Bu da mantıklı bir sonuç çünkü cisimler birbirine yaklaştı ve birinin kütlesi arttığı için aralarında çekim kuvvetinin de artmış olması evet bence çok mantıklı. Bunu da aklımızdan yapacak olursak nasıl yaparız? Bunları yok edeyim. Kütlelerden biri 2 katına çıktığı için pay kısmında 2 olacak. Uzaklık da yarısına düştüğü için karesinden 1 bölü 4 elde edeceğiz. Ve 1 bölü 4'e bölmek 4 ile çarpmakla aynı şey olduğundan 4'ün de yine pay kısmında olduğunu düşünmemiz gerek. İsterseniz 2 bölü 1 bölü 4 işlemini de yapabilirsiniz. Her iki durumda da sonuç 8'dir. İsterseniz son bir tane daha yapalım. Aradaki uzaklık bu defa 4 katına çıksın. Kütlelerden biri 2 katına, diğeri de 4 katına çıksın. Videoyu durdurun ve bu durumda ne olacağını bulmaya çalışın. Çizimleri de yapabilirsiniz. Hadi birlikte yapalım. Aradaki uzaklığı 4D olarak yazdım. Güneşin kütlesi 2 katına çıkmış olsun. Bunu 2m1 olarak not ettim. Dünyanın kütlesi de 4 katına çıktığı için bunu da 4m2 olarak not ediyorum.
Bu arada bunu 4M1, bunu da 2M2 olarak da düşünebilirdik. Fark etmez. Bundan sonrasını kendi kendinize yapabileceğinizden şüphem yok. İsterseniz bu defa da aklımızdan hızlıca yapmayı deneyelim. M1 2 katına çıktı. O zaman pay kısmında 2 olmalı. M2 de 4 katına çıktığı için payda 1 de 4 olacak. D'ye ne olmuştu? O da 4 katına çıkmıştı ama karesini alacağımız için payda da 16 olmalı. Evet, 2 çarpı 4 8 eder. Bölü 16'dan da 1 bölü 2 elde ederiz. O halde kuvvete ne olmuş? Yarısına düşmüş. Evet, cevabımız bu. Kütleler ve uzaklık değiştiğinde kütle çekim kuvvetine ne olduğunu bulmak için çizim yapabilirsiniz. Yeni değerleri bu denkleme yazarsınız ve elde ettiğiniz yeni kuvveti ilk kuvvette ya da denklemin ilk haliyle karşılaştırırsınız. Bu sayede yeni kuvvetin ilk kuvvete göre nasıl değiştiğini kolaylıkla bulursunuz.